Oğlum. Oğlum. Hayır. Hayır. Yerine geç. Ne oldu paşam? Ne istiyor benim paşam? Ha? Ne oldu aşkım? Kahvaltı mı istiyorsun? Söyle bakayım. Anniş kahvaltı istiyorum de. Söyle bakayım aşkım. Annesi yesin ağzını. Benim oğlum yumurta mı istiyormuş? Benim yakışıklı oğlum yumurta mı istiyormuş? Annişkosu yesin ağacını. Hı? Hı? Efendim bebeğim? Anniş hazırlıyor ama sana yumurta. Neredesin? Efendim aşkım? Anişko hazırlıyor sana yumurtayı. Hı. Ne istiyorsun bakayım anlat. Hı? Mamiş mi istiyormuş benim oğlum? Hı? Anneciğim mamiş istiyormuş oğlum. Çok mu seviyorsun sen mamişi? Hayır. <laughs> Hoppa. Şap şap. Ama tezgaha çıkılmaz diye kaç kere söyledim oğluşum? Ha? Tezgaha çıkılmaz diye kaç kere söyledim paşam? Hadi çık bakayım buraya. Gel. Çık buraya çık. Çık bakayım. Aferin benim oğluşuma. Annişkosu şimdi mamişini hazırlayacak oğlum. Tamam mı? Ama sen orada kal. Tamam mı benim bebeğim? Orada kal sen. Hı. Aferin benim oğluşuma. Annişkosu yesin o ağzını. Tamam. Tamam aşkım. Anne hazırlıyor. Tamam bebeğim. Benim oğlum çok acıkmış. Kahvaltı istiyormuş. Kahvaltı mı istiyorsun? Ne yiyeceksin kahvaltıda? Hı? Peynir zeytin de yiyeceksin mi? Ne vereyim ben kahvaltıda oğluma? Oğluşkom. Hı. Ne yapmış anne kahvaltı? Kahvaltı mı hazırlamış? Yiyecek mi kahvaltı? Ha? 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 Ay. Ay ay ay. Gel bakalım. Ha?
Uy. Oğlum.